Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden pazartesi, hafta başı. Hafta başının ilk programıyla karşınızdayız. Bomba haberlerimiz var. Huhu! Videomuz geliyor. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Uyanın arkadaşlar. Ne güzel oldu böyle. Şimdi bugünkü zamcık haberimiz elektrik. Elektriğe yüzde yirmi zam gelmesi bekleniyor. Evet arkadaşlar. Yani bugün siz elektriği yüzde yirmi daha ucuza kullanıyormuşsunuz. Kilowatt saatte elektriğin gideri maliyeti bir yetmiş beşmiş. Tüm giderlerle beraber iki T L'yi buluyormuş. Bu da zarar demekmiş. Çünkü siz elektriği çok ucuza kullanıyorsunuz. Türkiye'de yaşayanlar. Eğer biz şu an Mart'tayız. Nisan'da yüzde yirmi zam yapılmazsa uzmanlar diyor, Mayıs'ta yüzde yüzün üzerinde zam yapmak zorundalar. Yani Nisan'da yüzde yirmi zam mı yapacak? Ne kadar aylık elektrik gideriniz var? Fatura ne kadar geliyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Onun üzerine muhtemelen bu normal konutlar için. Sanayi için biz yüzde kırkı yüzde elliyi gördük. Ya sanayide eve eğer yüzde yirmi zam yapıyorsa sanayiye de yüzde elli beş zam yapacak demektir. Siz de işverenler şu anki faturanın üzerine yüzde elli beşi koyun. üç bin geliyorsa koy yüzde elli beş daha artır faturayı. Geçir geçirebildiğin kadar. Şimdi biz Nisan'da yüzde yirmiyi gördüğümüzde eyvallah. Peki Mayıs'ta bir zam daha görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Eğer yüzde yüzlük bir zam yapılması gerekiyorsa, elektrikte de giderler dolara bağlıymış. Dolar almış başını gidiyor. E demek ki biz Nisan'da yirmi, Mayıs'ta zam yapmayacak, Haziran'da bir yirmi daha zam yapacak. Bu bunu gösteriyor. Öyle yani. Sosyal medyada lise öğrencilerinin öğretmenlerine yapmış olduğu saygısızlıkları paylaşması. Önceki videolarımızda haberini yapmıştık. Çocuğun bir tanesi çıkmış tahtaya öğretmenine saçma sapan hareketler yapıyordu. Şimdi bunu eleştirdik. Üstüne şimdi yeni videolar gelmeye başladı. Çocuğun biri de dersten mi bırakmış, düşük not mu vermiş, ne olmuşsa öğretmeninin kafasına poşet geçirmiş. Bunu paylaşıyor sosyal medyada. Düşük not veren öğretmeni paketledik. Yani TikTok'ta yeni akım haline geldi. Öğretmenine böyle davran, böyle muamele et. Gençlerin önüne almayalım. Gençler alsın başını gitsin. Tabii bunlar daha genç, genç, genç diyenler işte önüne almazsan gelecek olan belli.
Dün çıkar dans eder, bugün kafasına poşet geçirir. Yarın kötü not verdi diye öğrenciler birleşir, tekme tokat öğretmeni döverler. Ondan sonra da döner dersin ki ya biz nerede hata yaptık? Bu her konuda aynı. Her konuda aynı. Bu sadece gençlerin bu şeyi değil. Her konu. To- toplumun ahlakını bozan her konuda bu aynı. Bu doğru bir hareket mi? Değil. Bugün erkek öğretmene bu muameleyi yaparlar. Yarın kadın hocaya bu muameleyi yaparlar. Kadın hocanın başına poşet geçirirler. Olmaz, döverler. Bak önünü alamıyorsun. Önünü alamıyorsun. Ha şimdi biz eğitimi eleştiriyoruz. Öğretmen arkadaşlar bize kızıyorlar. Abi eğitim. Ya eğitim yok kardeşim. Türkiye'de eğitim yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Eğitim yok. Lay lay lom. Millet geliyor gidiyor. Açıyorsun kitabı, okuyorsun. Buna da eğitim diyor. Ne verebilirsin sen bu gence? Bu gençler çıktıktan sonra ne oluyor? Ha? Deli dana gibi ortada geziyorlar. Giren girdi üniversiteye. Giremeyenler çerçöp. Bitti bu kadar. Şimdi bu düzende bir de gençlerin en azından bir saygı sevgisi bir şeyi vardı. O da kalmadı artık. O da kalmadı. Kim kime dumduma. Bunun önüne bir an önce geçin. Cezadır mezadır ne gerekiyorsa yapın geçin. Bak yarın öbürsü gün TikTok'ta orada burada dayak yiyen öğretmenleri göreceğiz. Demedi demeyin. Ramazan ayının orucun olmazsa olmazı nedir? Ramazan pidesi. Sofralarımızın sultanı Ramazan pidesine zamcık geldi. Kütahya'da dört yüz gram sade pide yedi T L, dört yüz gram susamlı pide sekiz T L, dört yüz gram yumurtalı pide on T L'ye satılacakmış. Kütahya'da Fırıncılar Odası böyle bir açıklama yapmış. Yani muhtemelen bundan sonra artık ne Kütahya'da, ne Ankara'da, ne İzmir'de, ne İstanbul'da, ne de Türkiye'nin herhangi bir yerinde böyle iftarın açılmasına yakın fırınlarda kuyruk muyruk görmeyeceğiz. Kütahya gibi bir yerde un her yerde aynı fiyattır da hani eğer pide on T L oluyorsa İstanbul'da her türlü ona on beşe gider. Ankara, İzmir'i zaten saymıyorum, merkezi yerler. Şimdi bu aslında bir alıştırma. Önce pideye on T L verdirtecekler. Tamam mı? Sonra ne olacak? Bu un fiyatları, mazot fiyatları bunların hiçbiri durmuyor. Yarın öbürsü gün ekmeğin teki on lira olacak. Tabii Ramazan'dan alışmaya başladı. Zaten Ramazan'da pideye on lira verdiğimiz an cebimiz alışmaya başladı. Demek ki ekmeğe de on lira verirler. Bir ekmeğe on T L vereceksiniz. Buna hazır olun arkadaşlar.
Bak dün ekmek haberini yaptığımızda eski videolarımızda ekmek üç buçuk dört T L olacak dediğimizde gülüyorlardı. Yorumlarda bize hakaret ediyorlardı. Ekmek üç buçuk T L oldu, yerine göre dört T L'ye satılıyor. Böyle mal gibi bakıyorlar. Ne oldu? İşte geliyor. Bugün şeker olmuş çuvalı sekiz yüz dokuz yüz T L. Un dört yüz elli T L. Bu alacak başını gidecek. Yani düşündürücü. Hu hu. Arkadaşlar müjde. Yerli ve milli savaş uçağımızın motoru da yerli olacakmış. <laughs> Ya abi, yerli ve milli savaş uçağı adı üstünde. Ulan motoru da zaten yerli olması lazım. Ya bu Sputnik Rus medyası hem savaşıyorlar hem de bizimle taşak geçiyorlar. <laughs> Vallahi. Hayırdır ya, biz normalde bayraktarların, sihaların motorlarını da Ukrayna'dan oradan buradan toplayıp alıyoruz. Kendi savaş uçağımızın motorunu nasıl yapacağız? Hani yerli ve milli savaş uçağı. Direkt aklıma şu geldi. Acaba hani Ukrayna'daki bu motor üreten fabrikalara Türkiye ortak mı oldu? Acaba o fabrikalarda savaş uçağı motoru da üreteceklerdi. Hani o uçakların motorlarını alacağız da bizim hani savaş uçağı ürettiğimiz zaman savaş uçaklarımıza takarak üzerine önce Türk bayrağı, yanına da Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını yapıştırmak kaydıyla yerli ve milli motorumuz mu olmuş olacak? Yani bugün Ukrayna'da savaş var. Oradan gelen fabrikalardan gelen motorlar, Bayraktar'ın, SİHA'nın, MİHA'nın oradan geliyor. Oralara Türkiye'nin ortak olduğu söyleniyor. Bu doğru mu? İyi de kardeş, yani ne zaman üreteceğiz biz savaş uçağını? iki bin otuz üçte muhtemelen. Tabii. Şimdi biz uzaya gideceğiz müjdesini verdik iki bin yirmi üçte. Tabii. Lozan Mozan bitiyor dedik. Şu iki bin yirmi üçü bir atlatalım, uzaya sert iniş yapacağız dedik. Bir dahaki seçim muhtemelen iki bin otuz üçte olur. iki bin otuz üçte de tam böyle seçime doğru yerli ve milli savaş uçağımızı meydana çıkartırız. Şimdi simülite oyunlar moyunlar çıkartmışız. Arkasına Osmanlı marşlarını koyuyoruz. He, havada uçak uçuyor. Bakın bu ne bu? Bu uçak. Ne uçağı bu? Yerli ve milli. Ama bu şu anda animasyon. He, bunu yapacağız. <laughs> Hadi göreceğiz. Son Osmanlı padişahımız Recep Tayyip Erdoğan'ımız Tokatlı bilim adamları çiftçilerimizle bir araya gelir. Çiftçiler Erdoğan'a efendim sağlığınızı neye borçlusunuz? Ne yiyip ne içiyorsunuz? Nasıl besleniyorsunuz diye sormuşlar. Reis de demiş ki yatmadan önce bir kase manda yoğurdu. Bunun yanına iki üç kaşık kestane balı. Onun üstüne iki üç tane Medine hurması, biraz da at yulafı. Tamam mı? Hani genelde atlar yer ya, ondan dolayı.
Tabii sosyal medyada Erdoğan'ı linç ediyorlar. Kardeşim halk, halk ekmekten ekmek alacak durumda değil. Sen bu millete gitmiş diyorsun ki manda yoğurdu yiyin. Erdoğan milletine manda yoğurdu yiyin demiyor. Sizin anlamadığınız olay o. Erdoğan'ın umurunda bile değilsiniz halk olarak. Artık şunu o kafanıza sokun. Muhalefette siyaset yapan arkadaşlar da Erdoğan'ı eleştiriyorsunuz ya, diyorsun halkın, halk işte bunu bunu alamıyor, sen çıkmışsın bunları. Ya umurunda mı Erdoğan? Ya Erdoğan'ın umurunda bile değil. Umurunda olsaydı. Ulan asgari ücret dört bin iki yüz elli oldu, daha cebe girmeden eridi gitti. Mazota gelen zamlar, elektriğe gelen zamlar, doğalgaza gelen zamlar. Adam bunları düşünürdü. Bırak manda yoğurdu. Normal yoğurdun üç kilosu olmuş otuz T L. Markasına göre değişiyor, otuz beşe kırka satan da var. Sen kalkmış manda yoğurdu diyor. Ha diğer taraftan düşündüğünde de tabii ki şunu söyleyenler de haklı. Ya kardeş, bugün sigara ne kadar? Toplumun kaçta kaçı sigara içiyor onu da bilmiyorum da. A K P kesimi de böyle eleştiriyor. Diyor ki ulan bir paket sigaraya yirmi beş lira para veriyorsun. Günde iki paket içiyorsun elli lira. Reisin bu dediklerini alıp reis sana günde bir kilo manda yoğurdu ye demiyor. Bir kase ye diyor. Sana günde bir kilo kestane balı da ye demiyor. İki kaşık at diyor. Hesap kitap yaptığında içtiğin sigaraya geliyor. Ama toplumun kaçta kaçı sigara içiyor? Onu da söylemek lazım. Sadece sigara içenleri eleştirerek, iyi de sigara içmeyip maddi durumu kötü olanlar da var. Onlar ne olacak? Bunun yanı sıra eşi First Lady Emine Erdoğan porsiyonları küçültün diyor. Erdoğan da diyor ki manda yoğurdu yiyin. Şimdi Erdoğan orada kalkıp çiftçilere dese ki ejder meyveli smoothie yiyorum. Herkes birbirine bakacak. Hiç duymamışlar ki ne o? O ne? Şimdi kalkıp deseler ki reis Türkçesini söyle, ayıp olur. En iyisi reis de bunu bildiği için manda yoğurdu diyor. Bunlar ne de olsa çiftçi. Bilse bilse manda yoğurdunu bilir he. Onlar da diyor ki wow. Şimdi mandanın yoğurduna zam gelir. Mandanın sütüne zam gelir. Reis yemiş. Kestane balı üç yüz lira mı kilosu? beş yüz lira yazın bir kenara. Medine hurması zaten Ramazan geliyor. Normalde diyelim ki satılıyorsa kilosu yüz elli iki yüz T L'ye sallıyorum. Belki daha fazladır. Sırf Erdoğan yiyor diye mübarek bir hurma oldu şimdi. İki katı mübareklendi. Manda yoğurdu. Mübarek bir yoğurt. Çünkü reis yiyor. Kestane balı mübarek bir bal. Zaten mübarek. Nimet de reis yediği için daha da mübareklendi. Tamam mı? Bunların fiyatları aynı altın, dolar gibi kat kat katlanacak. Şimdiden stok yapın arkadaşlar. Uyarıyorum. Yarın öbürsü gün bunlara büyük bir zam gelebilir.
Düşündürücü. Son Osmanlı padişahımızın son eserlerinden biri olan Çanakkale Köprüsü'nden vatandaşa geçiriş ücretleri belli oldu arkadaşlar. Efendim taksiler, reis ne demişti? iki yüz T L. Otoyolla beraber iki yüz yetmiş beş T L miymiş, iki yüz doksan T L miymiş geçirecekler. Bunun yanı sıra hafif ticari araçlar iki yüz elli T L. Bu otoyolla beraber kaça çıkar düşünün. Hafif kamyon dört yüz elli, büyük kamyon beş yüz, tır olması lazım bu, başka da bir şey yok, dokuz yüz elli T L. Tabii Çanakkale Köprüsü'nden geçiriş ücreti. Müjdeli haber motor siklet kullananlara, onlar elli liracık ödeyecekler. elli, ya iki yüz liracığa göre elli liracık yani. Tamam mı? Oturun kalkın motorunuzun kıymetini bilin. Bunun yanı sıra tabii ki olmazsa olmaz sorulan sorulardan birisi şu. İyi de bu Çanakkale Köprüsü'nden günde kaç araç geçiyor? Bakan Kara İsmailoğlu açıklıyor. Efendim altı bin araç geçti. Bakın kırk beş bin araç garantisi verilmiş yoldan, köprüden, Çanakkale Köprüsü'nden altı bin araç geçmiş. otuz dokuz bin kime girmiş? Uhu, sana girmiş. Hadi, hadi gene iyisin. Oğlum mutlu ol lan. Sonunda köprün olacak lan. Sonunda köprün olacak. Tamam, giren şimdi girecek. Düşünsene senin çocuğun, senin çocuğunun çocuğu, he, torununun torununun torunun da bu köprünün borcunu ödeyecek tabii. Onlara kalacak demek isterdim de babayı kalır. Eee yavrum ey. Tabii Kara İsmailoğlu diyor ki ya diyor Fatih Sultan Mehmet Köprüsü yapıldığında diyor kaç bin araç geçiyordu? elli bin araç. Şimdi kaç bin araç geçiyor? iki yüz yirmi bin araç. Zamanla bu sayı artacaktır diyor. İyi de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ndeki geçiş, pardon, geçiriş ücretleri ne kadar? on liradan başlıyor altmış liraya kadar. Lan burada iki yüz yetmiş liradan başlıyor bir milyara kadar. Sen iki köprüyü nasıl kıyaslıyorsun? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün ömrü diyelim ki yirmi sene, yirmi senede gelinen nokta taksilerde on lira. Hadi olsun yirmi lira. Ve Çanakkale Köprüsü daha yeni başladı bu sene iki yüz yetmiş beş lira takside. on yılın sonunda olacak bin lira. E, tır ne olacak? O da olur on bin lira. Kim geçer bu köprüden? Kimse geçmez. Onun için millet feribota koşuyor. Ne yapacağız? Hemen yarın öbürsü gün feribot seferlerini durduracağız. Vallahi korkuyorum. Hani bu Boğaz'da mayın falan bulundu ya, Allah göstermesin. O mayınlardan birisi gelir orada arabalı vapurlardan birine çarpar. Bum! Ne olur millet korkar, köprüden geçmek zorunda kalır. Allah göstermesin.
Düşündürücü. Kayseri'de ilginç bir dolandırıcılık hikayesi. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Adamın biri on sekiz yaşındaki lise öğrencisinin yanına geliyor. Ona dini konularda sohbet anlatıyor. Çocuk da dinliyor. Sonra çocukla beraber mezarlığa gidiyorlar. Burasını anlamadım. Yani adamı dinledin de adamla beraber niye mezarlığa gidiyorsun? Demek ki adam iyi dolandırıcı. He? Mezarlığa gidiyorlar. Mezar taşlarına adam elini sürüyor. Bir mezarın başına geliyorlar. Mezarı üç defa öpüyor. Tabii çocuk adamı dinliyor. Bayağı bir kendini kaptırmış, hipnotize olmuş. Mezar taşına elini koyuyor ve diyor ki sana bir sır vereyim mi? Çocuk da diyor ki ver. Ben Seyit Burhanettin'in torunuyum. Çocuk diyor ki o kim? Mevlana'nın hocası Seyit Burhanettin'in torunuyum ama aramızda kalsın. Tabii çocuk etkilenmiş bayağı bir. Biraz da sohbet anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'den iki üç tane ayet sallamaca. Çocuğa diyor ki şimdi Hızır için tabii cebinde ne varsa ver diyor. Çocuk da dört yüz T L veriyor. Tamam, buraya kadar her şey normal. Diyor ki Hızır Aleyhisselam sana bunu kat kat verecektir. Peki bu çocuk dolandırıldığını nereden anlıyor? Yani sonuçta bir tarih vermemiş. Şu gün Hızır sana bunu sekiz yüz lira olarak getirecek dememiş. bin dört yüz lira olarak getirecek dememiş. on bin lira olarak getirecek dememiş. Ne olmuş da bu çocuk anlamış? Ya oğlum Allah aşkına. Sene iki bin yirmi iki. Hala bu şekilde dolandırılıyorsunuz la. Hala bu şekilde dolandırılıyorsunuz. Bundan yıllar önce çocuğuz da. Dedem babaannem hayvancılıkla uğraşıyor. Ben de gidiyorum hayvanların gübresini el arabasıyla, tamam mı? Ahırdan uzak bir yere döküyorum. Sabah saat böyle yedi yedi buçuk civarı haftada bir sefer dedenin bir tanesi geliyor elinde bostonla böyle, tamam mı? Tam böyle mahalleye giriş yaparken Allahu Ekber, Allahu Ekber diye, tamam mı? Lan tam öyle gür bir sesle de girince dönüyor bizim ahıra, diyor ki işte hacca gideceğim. Yardım eder misin? Babaannem de hacca gitmek istiyor ya. İşte ben gidemedim onlar gitsin hesabı üç beş kuruş atıyor. Ya bir oldu iki oldu, bir gün poku dökmeye gittim hayvanların gübresini. Geç kaldım.
Arabayı temizliyorum. Tamam, buna baktım bu adam geliyor. Öyle yürüyor. Baston maston da hikaye ha. Eli böyle arkada gidiyor. E, mahalleye girdi, elektrik direği var. Direği geçtikten sonra desen adama inme indi. Bir anda bastonu yere koydu. Adam bildiğin poka basmaz gibi yürüyor. Lan ne oldu buna? Biraz gitti. Allahu Ekber. Lan döndüm dedim. Şimdi o zamanlar telefon da yok ki çekesin gösteresin. Ya dedim babaanne bu dolandırıcı. Sen git o tarafa. He, sen ne anlarsın uşak muşak. Adamı dolandırıcı olduğuna ikna etmek için, tamam mı? Özellikle dedim ki bak ne zaman geliyor bu adam, çarşamba günleri. Gel dedim çarşamba günü, çık dedim yem damına. Yukarıda bizim yem damı var. Çık dedim bu saatte bekle bak göreceksin. Be- bekledi yukarıdan böyle izliyor. Adam geliyor. Baston arkada he. Böyle elektrik direğini geçer geçmez bir anda adama lıp diye inme iniyor. Bak dedim dolandırıcı, bir daha verme. Onun için arkadaşlar kısadan ise niye anlattım onu ben de bilmiyorum. Neyse. Efendim bir musibet bin nasihatten iyidir. Yer Trabzon. Bir vatandaş, A K P'li bir vatandaş BİM'e gider. Tabi şekerin olmadığını görünce Cumhurbaşkanından almış olduğu yetkiye dayanarak BİM'deki çalışan arkadaşla kavgaya tutuşurlar. BİM'de çalışan arkadaş buyur gel depoya, şeker yok der. Vatandaş A K P'li olduğundan ve Cumhurbaşkanından almış olduğu talimata dayanarak olur mu öyle şey der. Kızar der. Ya yok kardeşim gel buyur depoya gidelim der çalışan. Vatandaş ne yani? Cumhurbaşkanım yalan mı söylüyor der. <laughs> Ya işte. Her duyduğuna inanan bir kitle. A Haber kitlesi. Açıyor televizyonu, televizyonda görüyor depolara baskınları. Tamam mı? Vay be diyor. Adamlar meğerse depolarda saklıyorlarmış.
E niye edeceğim şimdi?
Ya bir dakika yavrum, o zaman savunmaya geçme. Yok yani.
Ya niye savunmayacağım?
Yok diyor sana da ne diyecek sana?
Yok yok. Hadi depoya bakalım inanmıyorsan.
O zaman Cumhurbaşkanı yalan değil demek.
Biri yalan değil, ben niye edeyim? Gel depo iste gel.
Bırak ya.
Gel depoyu gör de gel.
Bırak beni, bırak beni bırak.
Liselerde erkek öğrencilerle kız öğrencilerin oturma düzeniyle ilgili bugünlerde sosyal medyada bazı haberler çıkıyor. Müdür talimat verdi, kız erkek öğrenciler ayrı ayrı otursun falan. Tabii millet yorumları yardırıyor, tepki gösteriyor. Şimdi artı gerçek olması lazım. Bir haber yapmış. Haberde de bir lisede müdür veya müdür yardımcısı talimat verdi, kız erkek öğrenciler ayrı otursun. Baktım lisenin tabelası. İmam Hatip. <laughs> ya, ya abi. Ulan bir haber yapılırken önce koymuş olduğunuz resme bir bakın, üzerinde ne yazıyor?
Hiç mi İmam Hatipli yok etrafınızda? Ya da hadi onu da geçtim. Yani Instagram'ınıza, Twitter'ınıza yazın. İmam Hatipli birisi var mı diye cevap verirler. Onlara sorun. İmam Hatiplerde oturma düzeni nasıldır diye. Önceden normal İmam Hatip, Anadolu İmam Hatip diye ikiye ayrılıyordu. Normal İmam Hatiplerde mesela kız öğrencilerin sınıfı ayrıydı. Erkek öğrencilerin sınıfı ayrı. Sonra Anadolular geldi. Anadolu İmam Hatip oldu. Anadolu İmam Hatip'te üç beş sınıf kız erkek aynı oturmaya başladı. Sonra ne oldu? İmam Hatiplerde kız öğrencileri arkadaşlar başı açık derse girme şeyi geldi. Sadece Kur'an derslerinde kafanı kapatma. Şimdi durum ne bilmiyorum. Önceden böyleydi. Ya kardeşim madem haber yapıyorsunuz yaparken bir bakın. Buralarda zaten durum bu. İmam Hatiplerde kız erkek öğrenci zaten ayrı ayrı sınıflardaydı. En baba aynı sınıfın içine alırsın. Lan kız öğrenciyi erkek öğrenciyi İmam Hatip'te aynı sınıfın içine aldıktan sonra yan yana oturmalarına engel olsa ne <laughs> olmasa ne. Ya gerçekten akıl alır gibi değil ya. Haber yaparken bir araştıralım. Ulan gene güzel konuştum. M H P lideri Devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit etti. Evet arkadaşlar, Bahçeli ile Kemal Kılıçdaroğlu arasında bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü tartışması. Bahçeli diyor ki köprüden geçemeyenler ya da geçmek istemeyenler denize atlasın, yüzerek gitsin. Kılıçdaroğlu da diyor ki madem öyle seçimi kazanamayınca nereye doğru yüzeceksin? Tabii ki Bahçeli durur mu? Bizim derdimiz baraj maraj değil. Yani seçimi kazanmak umurumuzda bile değil. He. Biz her türlü yancı oluruz diyor Bahçeli. Sen niye bu kadar çok merak ediyorsun diyor. İnsanın başına ne gelirse diyor meraktan gelir diyor. Diğerini zaten biliyorsun. Söylememe gerek yok. Şimdi burada Kemal Kılıçdaroğlu mu tehdit etmiş? Bahçeli mi tehdit etmiş pek anlayamadım. Olaya farklı bir açıdan bakarsan Kılıçdaroğlu alttan Bahçeli'ye, M H P'lilere subliminal mesaj vermiş. Seçimi kazanırsak sizi denize tökeceğiz demiş. De diyebilirler. Ben diğer açıdan evet Bahçeli de iyi tamam, iki tarafta birbirini tehdit ediyor. Hafif hafif böyle seçim atmosferi geliyor. Ortam gergin. He. Yarın öbürsü gün artık hepsi birbirini terörist ilan eder. Tabii millet tamamen bölünür. Güzel olur seçime doğru. Tabii. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Sesim de malum artık yavaştan yavaştan yoruldu. Dün paylaş, dün video paylaşmadık lan ha. Ondan önceki gün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan veya buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah yarın görüşürüz.